Şöyle bir on beş yirmi dakikalık yayın olsun istiyorum. Bugün yine kuzenim yok. Dediğim gibi tatilde. Ama tatil dönüşü beraber yayınlar, videolar gelecek. bin iki yüz abone olmaya çalışacağız şu anda. O yüzden bir on beş dakikalık bir yayın açayım dedim sabah. Günaydın herkese arkadaşlar. Yayının ismini değiştirmem lazım. Onu nasıl yapacağız ya? Bakalım bu saatte yayına katılabilenler olacak mı? Merak ediyorum açıkçası. Katılabilenler olacak mı? Merak ediyorum. Şu anda bin yüz yetmiş aboneyiz. Kaldı otuz abone. otuz abone daha geldiği anda bin iki yüz abone olacağız. Bakalım bu on beş dakikalık süreçte olabilecek miyiz bin iki yüz abone? Açıkçası olmak isterim. Bugün bir işim de var, o yüzden bin iki yüz abone hızlıca olalım. Sadece sohbet yayını olacak şu an. Minecraft'a geçeceğimi düşünmüyorum. Minecraft'a birazdan geçeriz belki de, yani gerçi kısa sürecek yayın ama bakacağız artık ona. iki like olmuş bu arada yayın. Teşekkürler. Fatma Karagül. Oo, aylar sonra Fatma Karagül geldi. Ne yapıyorum bu saatte? Valla e, erken uyandım. İşim var diye. Dedim bin iki yüz, bin iki yüz aboneye az kalmış. Olur da keşfete düşeriz falan. bin iki yüz abone olalım bari yayındayken. Bunu istiyorum yani. Başka hiçbir şey istemiyorum. Geçenki yayında sen yoktun. Şimdi hatırladım. Kuzenin nerede? İşte dedim e, galiba geçen yayında yoktu yani. O yüzden bilmiyorsun. Kuzenim tatilde. Onunla yayınlara başlayacağız. Yeniden haftada bir video, dört shorts ve bir yayın yapmaya çalışacağız. Düzenli bir video oturtacağız. Çünkü bin aboneyiz. Sizlere güzel videolar, güzel içerikler sunmak için çalışacağız yani. Çünkü siz bunu hak ediyorsunuz gerçekten. Bizi destekliyorsunuz. Biz de sizi, yani size zevk verecek videolar, yayınlar yapmaya çalışacağız. Aynen. Ya tek hedefimiz o. Siz sizi eğlendirmek yani tek hedefimiz. Biz zaten yayın yaparken bayağı eğleniyoruz.
Oyun yok bu yayında maalesef. Dediğim gibi sadece bin iki yüz abone olmaya çalışıyoruz. Kuzenim geldiğinde oyunlu yayınlara geçeceğiz. Şu an sadece sohbet yapıyoruz yani. Sohbet ediyoruz. Aleykümselam Aras, hoş geldin. bin iki yüz oluruz umarım bu yayında. Kısa bir yayın olacak. Sormak istediğiniz sorularınızı e, yazabilirsiniz tabii ki. Fatma da bayağı güzel sorular soruyor. Zaten bizim iki üç yıllık takipçimizdir Fatma. Severiz kendisini yani. Yok şu an e, Craft oynamıyoruz yani Minecraft. Bir dahaki yayında oynayacağız Minecraft'ı. Şu an sadece bin iki yüz abone olmak için sohbet ediyoruz. Sabah sohbeti falan yani. Video başlığı da böyle kaldı ama yapacak bir şey yok. Şu anda yayın, yayında üç like ve on üç kişi izliyor. Güzel. Minecraft'a geçmek isterim ama dediğim gibi işte işlerim falan var. O yüzden sadece sohbet ediyoruz şu anda. Belki yarın ya da kuzenim geldiğinde Minecraft yayınlarına da başlarız. Kuzenim geldiğinde kesin başlayacağız ama kendim tek Minecraft yayını açmayı düşünmüyorum bu aralar. Çünkü hani kuzenimle ortak bir kanalımız var. O yüzden şey yapmıyorum. Şu an sadece yani kanala destek olması için yayınlar açıyorum. Bu tarz yayınlardan çünkü izlenme geliyor, abone gelebiliyor. Aleykümselam hacı, hoş geldin. dört like olmuş yayın, güzel. beş like oldu hatta. Tamam, bu yayın bir on like olsun. Bir sohbet edelim. Sonra da bitiririz yani. Çünkü evden çıkmam için bir yirmi yirmi beş dakika kaldı. J M S S aleykümselam. Hoş geldin. J M S S sanki sen eskiden geliyordun yayınlara ama bilmiyorum. Tanıdık geldin yani. Yani en azından videolarda görmüş olabilirim seni. Evet vardım yazmışsın. Evet hatırladım seni. Bayağıdır yoktun sen. Ne oldu ya, iyi misin? İki yıl oldu herhalde gel- görmeyeli seni. Yeni telefon aldım, bozuktu. Yani anladım anladım. Özlemişiz ama seni gerçekten. Sen de bir aralar sıkı takipçiydin. Hatırladım yani.
Yok, normal e, Minecraft oynuyoruz. CraftRise'ı eskiden oynuyorduk. Ama isterseniz döneriz yani. G S yapabilirsiniz gençler. Sorun yok benim için. Birbirinizi takip edebilirsiniz yayından. Bakalım bakalım. CraftRise'a geçebiliriz bu arada belki, hani gerçekten bu yorum benim hoşuma gitti. Eskiden oynuyordum zaten. Hoş geldiniz gençler. Ronaldo'nun Craft'ına hoş geldin. yedi like olmuş yayın, güzel. Biraz daha sürdürelim, birazdan kapatırız yani. Şöyle bir anket mi yapsak, ne yapsak acaba? Hmm, ankete ne yapabiliriz? Ya, aklımızda planlar var da işte bir tatiller bitsin. O zaman başlayacağız planlara. Gerçekten güzel bir video düzeni ve yayın düzeni oturtacağız. Hedefimiz aslında var ya, Ağustos ayında iki bin abone olmak, bu kadar. Abone sayımız şu an hızlı artıyorken ilk hedef bu. Sonraki hedefte zaten on bin abone olmak falandır yani. <laughs> Teşekkürler Ronaldo'nun kramponu. Bu böyle bir yorumu da ilk defa gördüm. dokuz like olmuş bu arada galiba yayın. Şöyle bir anket yapalım. Evet, G T falan yapabilirsiniz. İzin veriyorum yani, çok da sorun olmaz benim için. Sonuçta spam falan olmadığı için. Bir tane anket başlattım bakalım. Şu an mod yapmayı düşünüyorum. Multicraft oynadın mı? Multicraft oynamadım.
Biz bayağıdır mod üretiyoruz. Geçenki yayında mod tanıtımı yapmıştım. O modu paylaşmak istiyorum aslında. Daha daha da geliştirip paylaşmak istiyorum yani, öyle söyleyeyim. Ya da daha güzel modlar çıkartmak istiyorum. Ramazan ayı geldiğinde zaten mod yapacağız. Ramazan Craft diye bir serisi var, seri var. Ona özel bir mod yapmıştım geçen sene ama daha iyisini yapmayı düşünüyorum. Full detaylı bir mod olsun istiyorum açıkçası. Şu anda yüzde seksen üç oyla evet geldi. Moderatör şu anda yayında yok. Moderatör almayı düşünüyoruz. Bakalım birkaç yayında açıp bizi takip eden kişilere moderatör yapmayı düşünüyoruz açıkçası. Yayın şu anda dokuz like, gayet iyi izlenmelere gidiyor yani. Birazdan kapatacağım dediğim gibi, işim olmasa bir iki saat bir yayın yapardık. Ya izlenmeler bayağı arttığında moderatör alırız. Şu anda düşünmüyoruz yani. Ama aklımızda var, moderatör lazım çünkü. Sistemi kurduğumuzda yeniden Minecraft gelecek. Henüz yüzümüzü göstermiyoruz çünkü arkadaşlar bizim bir hedefimiz vardı. Ee, ben tek kanal değilim biliyorsunuz ki. on bin abone olduğumuzda yüzümüzü göstererek vlog videoları da çekeceğiz. on iki like oldu bu arada yayın, teşekkürler. Bir on beş like olduğunda kapatırız. Güzel oldu. Sabah sabah yayın da güzel oluyormuş ya, hoşuma gitti benim açıkçası. Aleykümselam Sinan, hoş geldin. Sinan da vardı galiba. Mod yapalım mı? Anketi yüzde doksanda evet olmuş. Yani büyük ihtimalle çoğu kişi şu anda bu kanaldaki çoğu kişi bizim mod yapmamızı istiyor. Ben de istiyorum mod yapmak. Güzel bir Survivor modu olabilir. E, roleplay modu olabilir. Şu anlık modlu Survivor modu yapmayı düşünüyoruz. Bayağı detaylı bir mod olmasını istiyorum. O yüzden bayağı bir uğraşacağım. Bir de mobilden oynadığımız için Java versiyon gibi çok da güzel durmuyor modlar ama yapacak bir şey yok. Bedrock versiyon güzeldir. Modları, bazı modları Java'ya göre daha güzel oluyor hatta. Onunla artık yok da sorun olmaz herhalde. Java videoları da gelir belki, bilmiyorum. Bu şu an bayağı bir tahmini şey oldu ama.
Yakup ne haber demiş. İyidir. Siz nasılsınız gençler? Sabah yayını vallahi güzel oldu ya sabah yayının. Yayını şöyle bir beş dakika daha uzatıp kapatırım. Sonra da artık evden çıkarım. Dediğim gibi bir işim var o yüzden. Yoksa bir saat falan yayın yapar Minecraft'ta da geçerdik. on dört like olmuş bu arada. Teşekkürler. Şimdi fark ettim. Ronaldo'nun kramponu yazmış. Sabah bence bu kadar iyi bir like sayısı almamız iyi oldu. Bakalım, normalde kuzenimle yayın açtığımız zaman akşam yayın açacağız. Ve takipçilerle Minecraft oynayabiliriz belki. O da bir video konusu yani, hatta yayın konusu diyeyim sizlere. O yüzden Minecraft isminizi yazabilirsiniz buradan. Çünkü yayında Minecraft oynama gibi bir hedefimiz var yani. Belki iki bin abone olduğunda iki bin aboneye özel öyle bir şey yapabiliriz tabii ki tatilde olmazsak. O zamanlar tatilde olursak yapamayız maalesef. Sonra yaparız. Profil fotoğrafın gayet güzel bu arada. Evet, son bir like kaldı. Hadi bakalım. Bir like de gelsin, sonra yayını kapatırız. Sabah iyi bir izlenme aldığımızı düşünüyorum. Minecraft'a geçeceğiz arkadaşlar ama işte şu an değil maalesef. Şu an çok fazla vaktim yok. Şu an vaktim olsa zaten Minecraft yayını olarak açardım. Şu an sadece biraz e, izlenme alalım, biraz da abone kasalım diye bu yayını açtım. Hem de sohbet olsun diye bu yayını açtım yani. Ankete bakayım. Anket on iki oyla yüzde doksan iki evet olmuş. Evet, gerçekten güzel bir mod yapacağız sizler için. bin takipçinin şu anda üç yüz elli takipçisi falan zaten mod istiyordur bence. Görüşürüz Ronaldo'nun kramponu. O yüzden güzel bir mod yapacağız. Nasıl mod yazmış? İşte Survivor modu olabilir, Roleplay modu olabilir. Ramazan modunu zaten Ramazan ayında yapacağız ama Survivor modunu modlu Survivor çekersek yapmaya çalışacağım. Zaten şu anda bir Survivor modum var. Onu geliştirip de şey yapabiliriz belki. Videolara sunabiliriz, yayınlara sunabiliriz. Ama yeni bir mod da yapabilirim yani. Mod yapmayı seviyorum. Kuzenimle beraber modlar üretiyoruz yani. Sizlere de, de paylaşmak istiyorum bazı modları gerçekten. Ee, ücretsiz olur, parayla olur. Paylaşmak istiyorum modları. on beş dakika olmuş bu arada. Ben de yavaş yavaş bı- bırakırım yani yayını.
Evet, on beş like oldu. Oo, kargoda gelecekmiş. Evet, bir dakika daha konuşup bitirelim yayını yavaş yavaş. Benim de zaten işim var. Zaten saatte dokuz buçuk. Bu saatte çok iyi bir izlenme ve iyi bir like aldık. Herkese teşekkürler buradan. Yayının tekrarı olacak bu arada. Kaos Master'ı iyiymiş dedi. Sen de kendine iyi bak. Görüşürüz Ronaldo'nun kramponu. Ne iyiymiş dedi Kaos, anlamadım ama neyse. Evet arkadaşlar. Yani sabah bu saatte beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi bir izlenme ve iyi bir like aldık. Kendinize bir sonraki yayınlarda iyi bak kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Videoları da beğenmeyi unutmayın bu arada. Yakında güzel bir video düzenine başlayacağız. Hoşça kalın.